Kadıköy'ü, Kadıköy'ü sırf kendilerine oy vermiyor, iktidarlarına su taşımıyor diye cezalandırıp bir metre dahi yağmur suyu kanalı yapmayan bir zihniyettir. Ben daha bir şey söylemeden kendinizi anladınız. Evet, bu zihniyet AK Parti zihniyetidir. Evet. Tevfik Başkan oradan, Tevfik Başkan oradan söylüyor.
Arkadaşlar lütfen Hatip'e müdahale etmeyelim. Sayın Hatip.
Yağmur suyu yapmak ilçe belediyesinindir. Ana arterleri yapmak İSKİ'nin büyükşehirindir. Ana arteri yapmazsan ilçe belediyesi kanalı nereye bağlayacak? Esenler'e mi bağlayacak? Nereye bağlayacak? Bağdat Caddesi'ni yapmazsan, İ B B'nin yetkisindeki, sorumluluğundaki yerleri yapmazsan, ilçe belediyesi yağmur suyu atık su kanalının bağlantı yerini nereye bağlayacak? Kadıköy'den Esenler'e mi bağlayayım? Esenler'deki, Esenler'deki, Esenler'deki yurttaşlarımız nefes almaya Kadıköy sahillerine geliyor. İnanmıyorsanız buyurun gelin.